Çıktım dökülüp dökülüyor.
Selam arkadaşlar, ben Kaan.
Karların derdine bak.
Evet arkadaşlar, biz burada nasıl geçeceğiz onu bir türlü çözemedik. Çok dikkatli olmam lazım da abi olamıyorum.
Her ikisi de yüzde otuzdalar.
Çok zor ya arkadaşlar.
Bora yüzde otuz beş. Hakkı da yüzde otuz beş.
Şu an risk atacağım. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar vallahi çok zor ya.
Bora yüzde kırka yükseliyor. Hakkı da yüzde kırk. Heyecanla rakiplerini bekliyorlar şu anda yarışmacılarımız.
Allah Allah arkadaşlar vallahi çok zor. Sabitleme yapacağız o zaman şuradan. Hayır. Hayır. Her tarafta düşüyoruz.
Evet, O Ses Türkiye'nin çeyrek finaline kim adını yazdıracak?
Niye tutamıyorum ben? Ha.
Evet, Hakkı'yı oynarken görüyoruz.
Doğru.
Büyük bir heyecanla. Her ikisi de yüzde kırk beşteler.
Hayır. Hep de düşüyorum ya arkadaş. Arkadaşlar bu nasıl bir iştir ya? Aynen doğru şekilde yaptım şu anda.
O Ses Türkiye'de çeyrek finale yükselen isim
Hı.
Murat Boz'un takımından Hakkı İlek oluyor. Yüzde elli iki ile tebrik ediyoruz.
Arkadaşlar burada yaşamak zorundayız. Yoksa arkadaş aşağı inerse arkadaşlar Jeff orada olabilir. Bakın evi orada. Aklımıza tutalım bunu.
Tebrik ediyoruz.
Ve şimdi Jeff evde de olabilir.
Bol şans. Görüşmek üzere.
Neyse ben burayı soyayım. Soyayım arkadaşlar ben burayı.
Evet, Bora için soruyorum. Dans ayak mı susmam ister misin?
Alamıyorum. Demir lazım. Şunları veya neyse çalmayalım bunları. Arada eğer alırsak bunları sıkıntı olabilir. Jeff bizi yakalar. Gizli bir yer yapamadım ya. Arkadaşlar. Heh tamam. Burası boş. Arkadaşlar bakın. Gözden kaçırdığım bir şey olursa arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bunları alabiliyor muyum? Hı?
Bora, senden daha çok sevindim ben. Duygu kaldım.
Arkadaşlar her şeyi arkadaşlar evden çalacağız.
Tamamlamamız
Arkadaşlar alabileceğimiz her şeyi alalım.
Yine yeni, yeniden beraber yürüyoruz.
Crafting table olur. Arkadaşlar burası zaten full boşalmış, çalmış Jeff.
Sen takımındasın.
Jeff.
Başarısında başarılar. Alkışlarla
Burası da boş. Gizli bir yer var. Allah Allah arkadaş odalar silinmiş. Televizyon var. Arkadaş her yer silinmiş ya abi. Bir şey var mı tuvalette? Yok.
Bu sezon ilk defa kar yağdı.
Arkadaşlar tüm her şeyi çalacağız bakın buradan.
Abi yağdı ve tuttu da yani.
Arkadaşlar bakın çünkü bizim kuralımız arkadaşlar şu. Birisi sizi kaçırırsa ya da birisi sizi çok korkutursa arkadaşlar her şeyini çalacağız. Oyunumuzun kuralı bu.
Alkışlarınızla ve yakın
Şimdi bu da bizi korkuttuğu için arkadaşlar biz bunun tüm evindeki her şeyi alacağız, çalacağız. Bu odada başka bir şey kalmadı. Kapılar lazım olur. Kalsınlar. Çünkü arkadaşlar buraya gelirse yani arkadaşlar saklanacak bir yerimiz olur. Kapatalım hepsini. Burası da arkadaşlar bomboş evet. Burası da açılıyor. Oh hayır. Şöyle yap, tamam. Arkadaşlar burası fake'miş. Hızlıca. Ben bu arada arkadaşlar yapıldı iki yıl oldu bu arada ama yoksa Cafer güncelliyor onu. Ne oldu arkadaşlar? Oyun dondukça bu yaklaşıyor. Eyvah. Eyvah arkadaş oyun donuyor. Demek ki yakınlarda. Ay. Yakınlarda arkadaşlar. Oyun donuyor çünkü. Şunu da alalım. Burası da boş. Burası da boş. Boş. Arkadaşlar her şeyi çalalım şöyle. Burası da boş. Boş, tamam. Bu katta bir şey kalmadı galiba. Tamam. Arkadaşlar her şeyi alıyoruz. Süs yaparız. Yaparız.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkürler. Çok teşekkür ediyorum. Havin için oylamamız başlamıştır. Puanlayabilirsiniz.
Çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki Havin'cim.
Bu değerli alkışlarınız
Arkadaşlar kuars alabiliyoruz, güzel.
Müslüm Gürses'e gelsin. Saygı ve sevgiyle anmak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Abinin ağzına sağlık. Beni e, seçtiği için böyle çok sevindiğim, bütün yarışmacılarım için seviniyoruz ama ekstra ekstra sevindiğim birisi, çünkü biraz önce arka sırada dedesiyle de sohbet ediyorduk.
Evet, onu soracaktım.
Ha?
Neden burada mı diye. Hoş geldiniz.
Abim de orada harika bir adam ya. Harika gerçekten de.
Tamam.
İyi ki varsınız.
Arkadaşlar biz bu kata daha demin baktık değil mi? Baktık galiba. Ve burası da arkadaşlar en sonuncu kat.
Teşekkür ederim.
Her şeyin başladığı yer.
Sağ olun. Sağ olun.
Yani gerçekten iyi ki var. Havin'le ilgili şöyle bir şey söylememe gerek yok. Yani teknik olarak bir şey yok. Çünkü Havin zaten türkü söylemeyi de, şarkı söylemeyi de, pop söylemeyi de, daha doğrusu her şeyi söylemeyi çok seviyor. Çünkü ben bütün yarışmacıların şeylerini izliyorum evde. YouTube'da neler yapmışlar daha önce diye. Havin bu kalemun gibi yani her şeyi yapmış. Yani ne isterse, ne isterse yapıyor ve onları da doğru yapıyor.
Arkadaşlar dikkatli olun bakın hele ki burada.
Bugün de bence mükemmel bir performanstı. Ağzına sağlık. Güzel kardeşim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Alkışlarla seni yerine alıyoruz. Ve alkışlarınızla Ebru Gündeş'in takımından Enes geliyor.
Şunlar. Şöyle arkadaşlar hızlıca arkadaşlar her şeyi çalalım.
Benim, benim çok gözüm doldurdu kahve.
Benim de duman doldurur ya. Arkadaşlar tüm her şeyi çaldık, şimdi arkadaşlar kaçabiliriz. Aynı arkadaş bak hiçbir şey kalmamış. Şurada ne var acaba? Gidip bakalım hemen. Hemen. Hiç arkadaş anahtarla falan uğraşmayalım. Hiç hem de. Aa!
Saat saat kaç ki?
Saat mi on bir otuz beş geçiyor.
Yatmaya gerek yok. Ben mi yeter?
Yeter. Arkadaşa bakın bir ton şey var. Kutu falan her şeyi alalım arkadaşlar. O arkadaşı bugün zengin arayacağız burada da arkadaşlar. İyi ki yapmışım ben burayı. Güncellemiş Cafer. Arkadaşı hızlıca arkadaşı çalıp çırpalım şöyle. O arkadaşı bizi korkutursa biz de böyle çalarız onun eşyalarını. Ah arkadaşlar güzel.
Boş burası. Evet arkadaşlar, babam geldi ve gıcıklık yapmaya başladı.
Baba. Gıcık baba.
Ya baba şakasını dedim ya.
Babam gıcık. Öyle tanıtıyor millete.
Ya hayır ya baba şakasını dedim.
Evet, Enes için de oylamamız başladı.
Tabii
Havin'cim senin de yerini alalım.
Tabii.
Enes'cim ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, hakikaten işiniz çok zor biliyor musunuz? Yani bu havalarda oh, söylüyorsunuz söylüyorsunuz tamam. Ama seyirci karşısına geldiğiniz zaman ismini ekranda hep bildiğiniz için bazen mesela çok üzüldükleriniz oluyor.
Arkadaşlar çıkıyoruz buradan. Hayır ya.
Değil mi? Çünkü orada seyirci yok, hiç kimse yok. Biz bizeyiz diye acayip performanslar sergiliyorsunuz.
Nereye geldik?
Ama seyircinin maalesef heyecanı kaç sene olmuş hala aynı yaşıyor.
<gasps> Arkadaşlar bu ne? Depo bulduk arkadaşlar.
Onlara son derece hak veriyorum.
Şöyle hemen çalalım her şeyi.
Şu anda ikisi de bence şuradan çıkmak üzere yani eminim.
Elmas da yok mu hiçbirinde ya?
O yüzden hepsinde ama alternatifsiz hepsinde ufak tefek arızalar mutlak oluyordur.
Arkadaşlar hiçbirinde elmas yok.
Bu da sizin hakkınız.
Tek çalabildiğimiz şey tahta oldu.
Yani bence hakkınız çünkü gerçekten çok büyük heyecan yaşıyorsunuz.
Şu, şurayı da.
Gerçekten ikiniz de harikasınız. Allah yolunuzu açık etsin.
Ah!
Çok teşekkürler hocam.
Çok teşekkür ederim.
Harbiden çıkışı bulmuşuz arkadaşlar.
Her ikinize de bol şans diliyorum arkadaşlar.
Şöyle dikkatlice alalım.
Teşekkürler.
Bu ne? Hı? Arkadaşlar orada su var. Tam arkadaşlar demek ki Jeff oradan atlamış buraya. Hemen çıkışa gelmiş o zaman o. Ha derler ya, çıkışa gel, çıkışa gel.
Her ikisi de yüzde yirmi beş oydalar.
Şunları da çalalım.
O Ses Türkiye'de yoluna devam edecek olan isim Havin mi olacak, Enes mi?
Bir şey var mı diye baktım da arkadaşlar yok. Güzel arkadaşlar, yine bugün zengin olduk.
Devam ediyorlar. Havin yüzde otuz beş. Enes de yüzde otuz beş.
Şöyle yapalım. Yatağa ihtiyacımız olursa diye şunu veya şöyle şöyle.
Havin yüzde kırka yükseliyor.
Aa, balta gitmiş arkadaş elimizden.
Enes de yüzde kırk.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Her ikisi için de heyecan dorukta.
Bay bay.